Evet arkadaşlar, yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla daha karşınızdayız ve bugün Taco Tuesday yani admin abuse var Moni.
Evet diye evet, çok geç saatte yapıyor ama olsun, biz her etkinliğe katılırız.
Anne niye bu kadar geç saatte yapıyor, benim uykum geldi. Ya sormayın arkadaşlar, şu Semih'e bir şey söyleyin ya. Gece birde etkinlik mi olur arkadaşlar ya? Yani okulu olan var, uyuyan var, işe giden var, bilmem ne, hiç bizi düşünmüyor ya. Moni ne yapacağız bu işi?
Arkadaşlar o yüzden şimdi herkes like atsın. Çünkü gece birde sizin için video çekiyoruz. Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, like'larınızı şimdiden atın. Bugün bakalım ne oluyor, bir şeyler oluyor.
Aha, taco blok.
Bir şey geliyor. Taco blok geldi. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Taco bloklarımız geliyor ve şu... Aha, bir tane daha geliyor galiba. Bir tane daha geliyor. Vallahi bir tane daha geldi. Vallahi billahi. Tamam, şu sonda alırız. Taco yağmuru var arkadaşlar. Taco bloklar gelebilir. Bu arada bu videonun konusuna gelirsek arkadaşlar, biliyorsunuz ki yüzde bir sıfır sıfır birlik bir tane brainrot vardı pinyatadan çıkan, hatırlıyor musunuz?
Evet evet, çok zor olan, imkansız olan.
Evet anne ya, o ne kadar çıkartamadık onu ya. Çıkartamadık mı? Çıkartamadık mı? Nasıl yani?
Evet, çıkartamadık.
Bir gelin bakalım, gelin şöyle, gelin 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 gelin. Nereye gidiyoruz?
Geldim geldim.
Ne oldu? Aha, işte burada.
Oha, sen bunu çıkardın mı cidden?
Sen bunu nasıl buldun ya? Ya biz bunu bulamayız mı ya? Pinyatayı patlatamayız mı? Bulamayız mı sandınız arkadaşlar? Evet, yüzde sıfır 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 birlik o pinyatadan çıkan o brainrot, o secret brainrot şu an artık bizim.
Oha, bu çok iyi çok iyi. O yüzden bunu el koymaya karar verdim.
Evet evet evet, el koyamazsın ama Semih yukarıya yazdı ki arkadaşlar, bugün pinyataya bir tane daha brainrot ekledi yazdı, gördünüz mü? Yo, görmedim ben. Bir dakika ya, bu ne ya? Bebek Semih'in üstü yazıyor. E, lan e, bebek ya, sen bu bebek Semih'le arkadaş mı oldun? Yo anne, ben arkadaş olmadım, o beni trollemişti ya. Moni Moni ne oldu biliyor musun? Bir tane bebek Semih diye biri geldi. Bebekliği kandırdı, hesabının şifresini aldı, biz zar zor hesabını kurtardık.
Lan ne alaka bebek Semi, nasıl bu server'a girebilir?
Bir dakika ya, bu brainrotlar bana tanıdık geliyor. Bunu ben yapmıştım ya. Allah Allah. Bir dakika ya. Bu base. Lan bu da benim. Bir dakika ya, benim brainrotlarım bunlar. Ne oluyor? Ya ben bunu arkadaş eklemedim ki. Bu nasıl geldi ya? Nasıl oluyor bu?
Ya bu aramızdan birisi, aramızdan birisi.
Ne? Aramızdan birisi mi? Saçma sapan konuşmayın lan. Kimsin lan? Çıksana. Neredesin lan? Ezik. Çıksana dışarı.
Merhaba çocuklar.
Dede. Dede, bebek Semi sen miydin?
Evet bendim.
Aa, inanamıyorum. Baba sen bizi trolledin mi?
Evet, geçen videoda ben sizi trolledim. Bebekleyen hesabını da ben çaldım.
İnanamıyorum, biz bunu nasıl yedik ya? E baba, senin adın Bebek Semi kaldı. <laughs> Ne yapacaksın?
Evet, on dört gün sonra değiştireceğim ama değdi. Bu trollüme değdi.
Rezalet. Ve Kakuraça.
Tam bir enayi.
Etkinliği La Cucaracha etkinliği başladı. Meksika etkinliği arkadaşlar. Aa, dul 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 geldi. Dul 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 geldi. Bekleyin de bir şeyler vursun.
Bu çok ezik ya. Ezik ama ya.
Ya ben bu dansı çok seviyorum arkadaşlar. dört x şans attı Semih, bakalım bugün neler çıkacak. O La Kukaraça. Aa şapka. Moni sana şapka geldi.
Aha şapka geldi. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bu Galaktik Spin artık bir değişebilir mi?
Evet ya. Birazdan zaten kaç günü kaldı büyük bir ihtimal onun. Bakayım endeks üç gün sonra büyük bir ihtimal değişecek o.
Sonunda be.
Ben de şapka istiyorum ya. Aa bana da koyacak. Bana da koyacaktı. Ya sana koyacağına gitti buna koydu. Biri biri bir kus bombi kusa koydu ya.
Biri biri bir kız bombi kız.
<laughs> Ya ben de istiyordum ya. Ben de ben de ben de. Merak etme merak etme baba ama var ya sen şimdi o, o kukaraçayla dans mı ediyorsun şu an?
Kokoraça, kokoraça dans ediyoruz.
Baba niye bizi trolledin ha? Biz bunu nasıl yedik ya? Oğlum ben bunu nasıl yedim ya?
Ya öyle yersiniz işte. Aklınıza ermez bile o şakam.
Of. Of inan. Aa bir dakika benim Secret Lucky bloklarım vardı. Onu açalım bir şey gelmeden önce. Aa bir şeyler mi oluyor?
Aha kokaraça geldi.
Evet bir şey geldi.
<laughs>
Kukaraça geldi. Aa la cucaracha. Tamam bebekle sen onu bekle sonda alırsın tamam mı? Tamam anne o benim olsun. Evet bebekliyanın olsun. Biz de arkadaşlar geçen videoda açamadığımız şu Secret Lucky blokları bir açalım bakalım. Siz kimse gelmesin. Ben bir şansa açayım bakalım. Evet arkadaşlar sadece sen ve ben bu videoyu izleyen kişilerin şansına bunları açıyorum ve like atanların. Açıyorum evet açıyorum ve hop Moni. Niye geldin ya?
Aç bakayım aç. Benim şansım en çok şans olan.
Aa, az daha tuvalet geliyordu arkadaşlar ya. Gelene bakın ya.
Diğerini de aç.
Tamam bunu da açıyorum. Bu da gold bakalım. Abi var, güzel bir şey.
Hadi Ace of Sekola.
Abi yine aynı şey geldi.
Hadi.
Ya uf ya uf delireceğim ya.
Pinyata pinyata pinyata.
Pinyata geldi, gelin de patlatalım şunu. Ee, patlatalım emin misiniz? Ben vurunca siz patlıyorsunuz da o yüzden yani. Anne ya bize
Kıracağız.
Sopayla vur kızım.
vurma. Bize vurma, sopayla vur.
Oo, oo bu ne?
Oh, oh, yeni yenisi çıktı.
Yeni brainrot.
Yeni bir brainrot arkadaşlar. Korn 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 sahur. Şuna bakalım belki bir şey vurur. Bir şey vurmazsa şuraya gelince alalım tamam mı? Korn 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 sahur. Çok güzele benziyor. Mısır mı bu?
Pinyata işte. Pinyatadan çıkarttık.
Aha dur ben bunu bir alayım. Gold Index için lazım olacak şimdi arkadaşlar. Gold Index'ime çok az kaldı. yirmi beş tane kaldı. Bunu da alırsam. Bakalım şu bir brainrot'a bir yeniden nasıl bir şeymiş. Evet mısır. Mısırın içinde bu ne? Elinde bir şey var. Yiyor. Ve mısır bir adam işte. Tamam güzel güzel. Beğendim ben bunu beğendim.
Çok iyiydi ya tipi. Kon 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 sahur.
dört x var ama hiç güzel bir brainrotlar gelmiyor ya.
Aha Semi geldi ve taco istiyor.
Aa bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bence güzel bir brainrot koymuş olabilir bu sefer.
Ya bence var ya piki piki Paco mu neydi o? Ondan başka hiçbir şey çıkmıyor bize Lia.
Tipi tipi taka ama çıkabilir çıkabilir. Niye öyle söylüyorsunuz ya? Çıkabilir.
Ben topluyorum o zaman.
Ya vallahi çıkmıyor.
Tamam babuşka sen topla. Moni'nin üstünde çok yer var galiba. Moni aslında sen toplasan daha iyi olur. Senin üstün var. Oo bomboş. Moni gel şu taco bloğunu açalım. Niye açmıyorsun?
Ya onu açacaktım zaten, onu çağıracaktım şimdi.
Hadi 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 aç bakalım aç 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 aç.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bekleyin bekleyin bekleyin.
Aç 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 aç.
Açıyorum ve karşınızda güzel bir şey.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Aa, Moni direkt sat. Direkt sat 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 gitsin, sat gitsin. Diğeri nerede o zaman? Diğer nerede? Bir tane daha gelmişti.
Evet, ben onu çaldım ve açtım ama kedi çıktı ya.
Aa, inanamıyorum, şansa bakın ya. Kedi çıkmış arkadaşlar. Kedi çıkıyor, kedi çıkıp çıkıp duruyor. Bakalım bugün brainrot geldi mi? Bir tane brainrotumuzu bulduk. O yüzde birliği çıkartmıştım. Yani onu bulmuştum. Onu gösterdim. Bakalım burada bir şey var mı? Bunu yaptık. Bunu da bunu yaptık. Aynen bunu da yaptık. Bunu yapamadık. Bunu da yapamadık arkadaşlar. Bunlar hala fuse brainrotlarını ben hiç görmedim. Gören varsa söylesin. Sahur kombinasyonumuzu da yapmıştık zaten. Aha, T T T sahur geldi. Hadi şu Semih'i doyuralım artık ya. Aa, ben hiç alamadım.
Zaten doyuracağız da niye güzel etkinlik başlatmıyor ki? Şöyle bir parmak şıklatsaydı.
Hani bir dur, daha yeni başladı ya. Bu ne acele arkadaşlar. Bu ne acele. Tabii ki parmak şıklatacak.
Semih geldi, patlatıyor, şıklatıyor artık.
Aha aha aha, patlat Semih'cim, patlat, gel üstümüze doğru yürü yürü. Bak burada duracak şimdi bak. Burada duracak.
İşte bu.
Aa, patlattı. Umarım secret brainrot gelir şu an. Oha. Hadi bana bir tane vur ya. Bu şapkayı hangisi veriyor? Hangisi veriyordu bu şapkayı ya?
Karışık, ortaya karışık.
Şşt, şşt, hadi bir tane şapka ver be kral. Ha? Borazon öttürüyorsun burada. Hadi ya da sen ver. Sen ver, bir şey çalıyorsun orada gevşetip. Sen dans ediyorsun bari sen ver ya.
Geliyor, patlattım Semih'i, hazır mısınız?
Hadi ya, bir tane vermedi ya. Patlıyor. Semih patlıyor.
Tipi tipi taco hazır olun.
Güzel bir brainrot versin ya. Bu sefer tipi tipi taco gelmesin ya.
Evet, karşınızda
Ya şaka mısın Semih?
Tipi tipi taco.
Tipi topi taco.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim şu an amacım tipi tipi taco da değil. Şu an amacım tamamen şuradan bir tane şapka çıkartabilmek. Hadi hadi ya, nereye yürüyorsun? Şapka ver bana. Gitti Tim Cheese'e verdi şapkayı. Bak ya, Tim Cheese'e verdi. Harbiden Tim Cheese'e verdi ya. Başka var mı? Ben de istiyorum bir şeyler ya. Aha.
Ako blok geldi kızım, koş al.
Dur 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 dur. Hayır, alacağım alacağım. Ben onu en sonunda bekleyeceğim, merak etme.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha.
Moni, bunları ben alıyorum. Bugün ben açıyorum bütün taco blokları.
Sendeki şans var ya, sıfır sıfır, hiçbir şey çıkaramayacaksın.
Aynen aynen Moni hadi.
Oha, bir tane daha geldi.
Moni yürü git şeyleri doldur ya. Şeyi doldur. Semih'i patlat sen. <laughs> Sinirli değil misin Semih'e?
Ya bekliyoruz zaten. Takoyu bekliyoruz ki gelmiyor.
Ben Semih'e çok sinirliyim. Onu bugün patlatacağım. Saat birde etkinlik mi olurmuş ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar saat birde etkinlik mi olmuş? Tamam, buna daha bir şey vurmadı. Alıyorum geri. Oha, buna şapka vurmuş. Güzel güzel, bunu da alalım arkadaşlar. Tamam. Aa, şapka. Allah'ım gitti vurdu. O da vurdu ya ya. Bana getirecek sandım.
Arker kur kur gönderiyor.
Koşun.
Anne bana verecek sandım ya.
Karker kerkur.
Karker karkur o galaksili mi geldi? İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Galaksili karker karkur.
Oha, oha, neler vurdu.
O bir tane krep vurdu. Başka bir şey vurmamış ki. Aa, ateş vurdu. Ateş vurdu. dört nokta sekiz milyon şapka vurdu. altı milyon oldu.
Oha.
Aa, birine şapka getiriyor. Birine şapka getiriyor. Baba sana mı getiriyor?
Hayır bana getirmiyor da masa geldi.
Ah tamam aldım. Ay, yanlışlıkla onu aldım ya. Bonika ambalabı aldım.
Aa bana da getirdi. Şapka geldi kafama.
Ah ya. Aa, masaya şapka vurdu arkadaşlar. O masayı almanız lazım ya.
Aa, ya kafama meteor düştü, alıyordum tam.
Lan bu kimin ya? Bu kimin? Benim beyzim nerede? Hem ben beyzimi karıştırıyorum sürekli. Masayı kim aldı?
Ben aldım ben. Lia, şapkamı sana veririm çikletara bisikletara karşılığında.
Ya yürü git ya. Bir tane şapkayı ben de alacağım şimdi. Sen merak etme. Bana da verecekler şapka. Hadi ya bana getirsene. Niye ona veriyorsun?
Sen var ya bu videonun sonuna kadar şapka bulamayacaksın. Bulursan Roblox karakterimin saçını üçe vuracağım.
Arkadaşlar bak <laughs> şapka yazın yorumlar. Aa, Pinata geldi. Pinata geldi. Vurun şuna, vurun vurun vurun. Aha vuruyorum. Aa, bir tane vurdum.
Şapkam gitti öldüm diye.
Aa, pf, bak öyle dersen işte öyle başına böyle şeyler gelir. Şunu patlatın patlatın patlatın
Ya.
Vurun.
lütfen. Aa, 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 aa.
Vurun hadi güzel bir şey. Aa, bana vurdunuz.
Kime vurdum ya? Yanlışlıkla vurdum. Hadi hadi hadi.
Sopayla vurun.
Patlatın hadi hadi, patladı patladı. Aha arkadaşlar şunlar çıktı ya.
Aa, bunu al kızım.
Aa dur, alabildim mi? Alabildim. Aha tamam, elimde şeker var. Bu ne işe yarıyor diyor. Aa sen görürsün bebekle şimdi. Gel gel gel. Anne bunu da al. Aldım aldım. Al sana şimdi. Al bakayım, al al. Gördünüz mü? Sizden intikamımı alıyorum şimdi, bekleyin. Amoni bunu da al. Bunu da al kafana.
Az önce kim beni şekere buladı? Söyleyin bakayım, kim Haribo yaptı beni?
Ben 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 yanlışlıkla ben yaptım. Durun arkadaşlar. Hemen taco bloklarımızı hiç bekletmeden açıyoruz. Bugün çat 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 çat. Bunu açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Yeni bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Hmm, hiç yeni bir şey yok ya. Ay yeter ya. Kuaçini takonini çıkıp çıkıp duruyor. Seminin üstü geldi anne. Seminin üstü mü geldi?
Koşun.
Allah, bunları satıyorum. Bunları hemen satmam. Ne oluyor? Bir dakika bir satayım dur. Aha koşuyorum koşuyorum.
Block Fruit admin.
Ne var Seminin üstünde? Koşun Seminin üstüne koşun.
Çöp çöp çöp, hiçbir şey yok.
Allah çok uçtum ya, bakayım.
Bomboş.
Hmm, şu ne? Los Bombinitos. Tamam, en çok para vereni alalım o zaman. Los Bombinitos çok para veriyor. Bunu alabiliriz. Diğerleri hiç güzel değil anne ya. Çok ezik ya. Niye böyle şeyler geliyor? Ne bileyim ya. Niye senin böyle ezik şeyler geliyor? Koskoca oyunun admininin arkadaşlar base'inde şu olan birey notlara bak ya. Olabilir mi böyle bir şey ya?
Onlar bizim için değil, yeni başlayanlar için.
Aha aha şunu da açıyorum, bakalım ne çıkacak. Lan yine mi aynı şey? Arkadaşlar gördünüz mü? Hep aynı şey şey çıkıp çıkıp duruyor ya. Delireceğim, sattım gitti valla. Hiç güzel bir şey gelmiyor bugün ya. Hiç güzel bir şey gelmiyor.
Evet evet, güzel bir etkinlik yok. Şöyle her şeyi basması lazım, her şeyi.
Lan kim vurdu bana? Kim vurdu? Ekranım titriyor vallahi, tit tit ekranım titreyip duruyor. Avokadino antilopino, acaba bu bende var mıydı ya? Şöyle bir bakalım endeksimize. Zaten ben Galaxy Endex'i yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok daha yani altmış taneyi ben nereden bulacağım ya?
Dört gün sonra bitiyor zaten. Ya bunun sürekli dört gün dört gün diyor galiba ya.
Aha döndürme gelmiş arkadaşlar. Döndürelim bakalım ne gelmiş. Para geldi ya. Para geldi ya. Oğlum Lan Blox Fruit adminine bir yakından bakayım. Şöyle bir geleyim bakayım. Merhaba. Nasılsın? Niye bu kadar sinirlisin ha? Niye bu kadar sinirlisin ha? Bize sen mi vuruyorsun? Lütfen ekranımı titrettirme.
Harbi ya, kapatın lan şunu, titreye titreye vallahi ayran makinesi gibi oldum.
Semih'i patlatalım hadi. Oo, Lucky Block geldi. Lucky Block hem de galaksili. Oo, durun bakalım, belki bir şeyler vurur üstüne.
Dolduruyorum Semih'i, dolduruyorum, doyuruyorum.
Moni dolduruyor, Moni dolduruyor. Semih'i bugün patlatacak. Moni arkadaşlar Semih'e çok sinirli. Çünkü saat birde etkinlik yapıyor. Gerçekten hepimiz sinirliyiz yani. Sadece herhalde Meksikalara düşünüyor. Bizi hiç düşünmüyor.
Vallahi ya.
Moni peki kaşların çatık mı kızıyorsun?
<laughs> Böyle.
Evet evet, kaşlarım çatık bir şekilde.
Kaşlarını çatıyor. Semih yapma. Semih deyip duruyor.
Evet yapmayacak oğlum. Gece birde etkinlik yapıyor. Hiçbirimiz giremiyor. Bizi izleyen kimse giremiyor.
Evet arkadaşlar ya, sizin uyku vaktiniz olduğu için... Aa, aa örümcek örümceği ısırdı valla. Sizin uyku vaktiniz olduğu için büyük bir ihtimal çoğunluk giremiyor arkadaşlar. Saat birde etkinlik mi olur? Türkiye, Avrupa'yı hiç düşünen yok mu ya?
Aman boş verin, siz bu videoyu izleyin yeter. Gece birde kim oynar? <laughs>
Gece birde böyle şeyler oluyor işte arkadaşlar. Ben size gösteriyorum, merak etmeyin. Ve gideceğiz şimdi, sinirleneceğiz, Semih'i patlatacağız. Bu niye böyle duruyor ya? Başı bükük böyle. Hadi hadi gidecek şimdi, gidecek. on saniye kaldı ya.
Ulan delireceğim.
Konser başlıyor, en sevdiğim.
Allah. Yetişemedik ya.
Tipi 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 taco çıktı yine ya.
Çikletero geldi.
Çikletara mı geldi? Aa, çikletara etkinliği Moni.
Çok iyi çok iyi. Şimdi işte hayat tekrardan güzel oldu.
Aha, buna örümcek bulaşmış. Acaba çikletara çizer mi? Yok ya, çizmez ya. Tipi takoyu alıp satsam mı ya? Ne dedin? <laughs> Aldım ya, üzüldüm.
Ya ne yapacaksın kızım? Çok az para veriyor zaten.
Lia'cığım bazen hayat tipi tipi taco kadar kötüdür. Bazen de senin base'in kadar güzel.
Benim beyzim güzel ama ya. Vallahi güzel şimdi yani. Ne yalan söyleyeyim. Mis gibi beyzim var. Bu arada karar verdim arkadaşlar. Ben de mesela şimdi şu Secret Brainrot çıktı ya. Ben bunları video izleyenlerden birine hediye etmek istiyorum. Silmek istemiyorum yani. Bunları mesela hesabıma yan bir tane hesap açacağım arkadaşlar. Bu istemediğim secretları oraya dolduracağım. İzleyip abone olup like atanlardan birine, yorumlara I D'sini yazanlardan birine onları vereceğim ya. Satmayacağım bir de arkadaşlar. Biriktireceğim bir tane hesap açıp.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi? Sıfırdan brainrot oynayak mı? <laughs> Evet arkadaşlar, nasıl olur, iyi olur mu?
Sıfırdan mı? Sıfır hesapla mı?
Sıfırdan böyle ona tekrardan brainrot yapmalı.
Aa, bir challenge yapabiliriz. Bir tane challenge yapabiliriz. Bakalım hangimiz kasılacak.
Admin blok geldi Galaxy diye.
Bir tane daha, bir tane daha geldi. Aha aha, güzel güzel. Bunu da en sonunda bekleyip alacağım. Arkadaşlar öyle dediğim gibi yani. Mantıklı değil mi baba? Bütün secret brainrotlarımızı bazen satıyoruz. Mesela dul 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 dul. Hiç secret olmayan...
Evet evet. Hepsini boşa satıyoruz.
Evet, hiç secret olmayan arkadaşlarımıza vermek istiyorum. O yüzden bir tane hesap açacağım. Oraya ve koyacağım hepsini.
Yanıma gel çabuk çabuk, benim base'imi bul ve yanıma gel.
Anne sen ne kadar iyi birisin ya. Herkese secret veriyorsun. Bana da vermiştin. Evet evet evet. Bundan sonra secretlarımı dağıtıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geliyorum Moni Beyzine.
Çabuk gel, çabuk çabuk.
Ne yapıyorsun? Sakın bir şey satma. Ne yapıyorsun?
Bak bunu görüyor musun, bu hamam böceğini?
Evet, La Cucaracha.
Yoruma bak, sadece buraya kadar izleyen kişiler armut yazarsa bir kişiye bunu vereceğim ama buraya kadar izleyen.
Armut ne alaka ya? Arkadaşlar armut.
Gizli şifre, gizli şifre, gizli, aklıma geldi meyve.
Moni'nin şifresi armut arkadaşlar. Ben de base açacağım. Base açtığımda arkadaşlar kesinlikle siz yorumlara adınızı falan yazın. Ben böyle çok like alan birkaç tane yoruma bunu patlatacağım ya. Vereceğim gidecek, yapacak bir şey yok. Yani gözümün önünde olsun, güzel bir yorum olsun. Like alırsa ona vereceğim valla. Şanslı kişi. Her videoda böyle farklı kişileri vermeye çalışacağım. Çünkü o zaman herkes toplar aynı şeyleri. Olmaz.
Evet diyeceğim, doğru söylüyorsun yani. Bir kişi kazanınca artık kazanamaz.
Mateo geldi. Mateo geldi. Evet, Mateo lazım. Mateo bir yerde lazımdı bize ya. Şeyde lazımdı galiba.
Bana vurun.
Aa, e, Moni'ye bir tane vurayım. Al, e, al Moni, <laughs> vurdum sana.
Aa, bana da vurdun kızım.
Yanlış oldu. Aa, aa!
Mateo Craft için lazım.
<laughs>
Craft için üç tane lazım.
Evet evet, alın alın alın, Mateo lazım. Tamam, ben aldım anne, merak etme. Şimdi arkadaşlar yeni haberlerim var mı? Başka düşünüyorum. Ee, yeni üstümüzü söyledik. Bir tane sıfırdan bir not oynayalım mı? Onu da yorumlara yazın. Oynayabiliriz baştan. Bir challenge yapabiliriz. Kim birinci olacak yani? Kim daha çok kasılacak? Öyle bir şey yapabiliriz. Bence yapalım. Ben sonradan geldim ya, çok kasılamadım. Şu an senin Rabbit'inle Moni'nin Rabbit'i aynı değil mi? Evet, aslında kastınız beni ama yani benim daha çok secret'im olabilirdi.
Bak ya, şuna bak sen.
Moni, Moni, Moni yapma Moni. Gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm.
Ya ne ara roketle uçurdun ya.
Moni abi, annemden çalmaya mı çalışıyorsun ha? Annemden mi çalmaya çalışıyorsun? Seni pataklarım.
Bir aralar en çok para veren Garamama Dunk Dunk'tu. Şimdi bir hiç.
Sen buraya gelsene, buraya gelsene, aşağı insene. Yiyorsa aşağı in, seni bir dayak manyağı yapayım. Gel buraya.
Ya Garamama Dunk Dunk'u versene bana.
Niye sana veriyorum karamara mara benim dung dungumu?
Of tamam, istemiyorum. Çikletara ver o zaman.
Bu arada bu arada şu an deli gibi deli gibi şey spamlanıyor, böyle ışık spamlanıyor. Söyleyeyim. Aha, bir şey yazdı yukarıda ya. Göremedik ya. Ne yazdı ya?
Kaçırdım, göremedim.
Mariachi ile alakalı bir şey yazıyordu arkadaşlar. Şu bizim yeni bir not var ya, onunla alakalı bir şey yazıyordu. Şununla alakalı bir şey de okuyamadım ya. Şu mariachi ile alakalıydı. Aha, şunu açıyorum arkadaşlar. Bunun süresi yok. Hadi bakalım. Bak, bakmıyorum. Ne çıktı acaba? Arkamı döneceğim. Hazır mısınız? Hop. Aha, ne? Carlo mu? Ya bir git be kardeşim be. Bir git be. dokuz dakika sonra Lucky bloğumuz var. Tamam, güzel. Secretlarımızı bekleyeceğiz.
Şu anda Semi'nin bilgisayarını ekledim ve şu anda size fotoğraf atıyorum. Hazır mısınız?
Allah, bana niye vuruyorsunuz ya?
Hazırız.
Hazırız, at bakalım, at.
Al bak, gönderdim, telefonuna bak. Bunu tam videonun ortasına koy.
Bakıyorum Moniciğim, nereye attın? Aha, bu ne lan böyle? Arkadaşlar Semi ve Taco'su şu an Semi böyle bomboş serverda duruyor. Taco <laughs> yiyor. Bu ne, pilav mı? Pilav yiyor bir de galiba. <laughs> Pilav mı?
Bulgur pilavı. <laughs>
Bulgur pilavı bu anne. Üç tane taco yiyor ya.
Bir de tarhana çorbası içiyor, gördünüz mü?
Tarhana çorbası da içiyor. Gerçekten arkadaşlar, adam çorba içiyor.
Yeni bilgi veriyorum. Az önce o fil var ya hani, çilekli fil, o gelmiş birine.
Birine mi gelmiş? Lan kime gelmiş lan? Bize nasıl gelmez ya?
Ya bizim şansımız mı var ya? Bize gelir mi ya? Hiç görmedim zaten.
Vallahi ben de görmedim. Vallahi billahi ben de görmedim ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar bunları kaçırdığınız için üzülmeyin. Çünkü ben de küçük olsaydım ve gece bir de etkinlik olsaydı büyük bir ihtimal ben uyurdum.
Ama beni de uyutmadınız. Hemen dediniz ki etkinlik var dediniz.
Ya bebek ya, sen daha bebeksin. Sen okula gitmiyorsun ki. Okula gittiğin zaman giremeyeceksin.
Bebek Lia, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle Moni abi.
Var ya bu sahur gitti ya bu sahur.
Evet, sahur gitti.
Geceleri var ya kanlı sahur geliyormuş, haberin olsun.
Ne, ne diyorsun Moni? Çocuğu korkutma.
Bir de yatağının altından çıkıyormuş bebekliğe, dikkatli
Hayır.
<laughs>
Bebek ya, öyle bir şey yok.
ol.
Anne, doğru mu bunlar? Gerçekten var mı böyle bir şey?
Ya yok kızım böyle bir şey ya. Uyduruyorlar ya, öyle bir şey olabilir mi ya?
Var var bebekliğe var tabii ki.
Bak çocukları korkutuyorsunuz. Çocukları korkutmayın. Aha Moni sen bittin. Neredesin? O hikayeyi nereden uydurdun sen?
Gerçek diye gerçek, araştır git bak.
Ya arkadaşlar ben bunu araştıracağım. Eğer böyle bir şey varsa tamam mı? Size de söyleyeceğim. Eğer öyle bir şey yoksa Moni'yi dövüyoruz ama, tamam mı?
Tamam dövebilirsin, git araştır, internet orada, her yere yazabilirsin.
Aa, jop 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 sahur geldi.
Job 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 sahur mu gördü?
Aa!
Oha bu ne kadar çok veriyormuş Alessio ama ben bunu satıyorum ya.
Job job sahur geldi anne, koş.
Aa ne gelmiş? Las Tokorita. Aa Las Tokoritas mı? Bir dakika.
Gold hem de Gold Lia.
Ben onu alacağım. Takoritler, iki tane tako bisikletimiz olsaydı bunu alabilirdik ya.
Ama anne bizdeki çok pahalı. Onu buraya verecek miyiz?
Vermeyeceğiz tabii ki ya.
Bir şey geldi. Bir şey geldi. Ne geldi?
Trippi troppi trippi geldi.
Bu Rabbit de lazım oluyor ama sizin Rabbit'inize var ya, siz daha para kasacaksınız da bilmem ne de çok var ya. Çok var.
Anne sana bir tane vurayım mı bununla?
E tamam vur hadi vur. Tamam vur hadi bakalım. Vur bir tane. Allah be. Ya bunu çok seviyor ya. Bu kız bunu çok seviyor ya.
Oğlum bebek Lia benimle aynı Rabbit'e gelmiş.
Evet bebekle diyorum ya, sen de aynı Rabbit'te. Bir de diyor ki bana secret vermediniz diyor. Yok artık arkadaşlar daha neler yani. Bebekle secret vermedik mi? Allah aşkına söyleyin. Biz bebekle vermedik mi? Baksanıza bir dakika, bak gidiyorum bebeklerin üstüne şimdi. Var mı yok mu bakacağım şimdi.
Boynuz kulağa geçti işte.
Aha aha bak secret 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 beş secret beş secret da burada bebekli ya. Dur bakalım daha ne var?
Yukarıda yedi tane var.
Secret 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 secret. Aha bir tane bu var. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Üç tane de boş yerim var.
Ama anne yani çok büyük secretlardan diyorum ben. yüz milyonluk.
O bende bile yok. Hayırdır hayırdır.
Oh, <laughs> adam Moni'de yok arkadaşlar. Yok ya, bu ne oluyor ya böyle?
Bende en çok para veren sani-, saniyede sekiz buçuk milyon.
Arkadaşlar bunlar benim brainrotlarıma dikti. Ben burayı bir kapatayım yoksa çalacaklar ya bunlar ya.
Bebek Lia istiyorsan Lia'nın base'inden bir şeyler çalalım. Yarı yarıya bölüşürüz.
Hayır lan, ne oluyor lan, patlatırım ha.
<laughs>
Moni gel bakayım sen, gel gel gel. Sen bunu hak ettin, gel. Al bakalım.
Sen de bunu hak ettin.
Allah Allah.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu şu an sana?
Sen de bana vurdun.
E baba, baba niye görünmez oluyorsun? Yakaladım yakaladım.
Bir şey yapacağım da ondan şimdi sen bekle. Ben gidiyorum.
Çabuk. Çabuk Lia'yı dondurdum.
Ne yapıyorsun?
Çabuk çalın.
Al al ben de sana şimdi ne yapıyorum? Al morf.
Al gördün mü? Şimdi sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Döne döne mi gidecek? Ne yapıyorsun?
Aha açıldı.
Ne yapıyorsun?
Vallahi açıldı.
Çal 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 Moni çal.
Ya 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 oğlum.
Çabuk çal.
Çaldım. Vurun Lia'ya vurun.
Al al sana al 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 alın lan alın lan
Hayır ya, hayır ya.
Ya. <laughs>
alın lan. Al, nasıl çıkacaksınız bakalım buradan? Nasıl çıkacaksınız?
Of ya, of ya. Bırak.
Lan baba.
Ya çalacağım.
Nasıl çalacaksın lan?
Hey, ben Moni değilim.
Nasıl çalacaksın?
Cappuccino'yum.
Ha ha ha. Siz var ya bunu hak ettiniz. Rokete. Bebekle seni rokete atıyorum. Baba seni de e, küçük yapıyorum. Artık bunu hak ettiniz.
O şapkam ne kadar ağır geliyor, kafama taşıyamıyorum.
<laughs> Bakayım bir dakika, geleyim bakayım bakayım tipine gel bakayım bana dön.
Tamam, benzini açar mısın kızım artık?
Şimdi tam bebek Semi oldun işte. Sen bizi mi trolledin? Al sana troll. Öyle küçücük kalırsın.
Evet, trolledim. Hatta korktunuz bile siz.
Korktuk tabii. Bebeklerin hesabını çaldın sandık.
Tamam şimdi arkadaşlar açar mısın base'ini çabuk?
Dede çok korktum, çok korktum ben ya.
Lan Moni, Moni, Moni ne yapıyor? Oğlum ben size böyle de yapabilirim.
Dondurdum Lia'yı.
Bak böyle de
Ya Moni bizi de
Dondurdum.
yapabilirim.
dondurdun ya.
Böyle de yapabilirim ya. Al, kendimi düşürdüm. Kendimi düşürdüm.
Ya admin panel yüzünden yapıyor hep.
Aa, ne oldu çıkamadınız? Ne oldu çıkamadınız? Hadi çıkın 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 çabuk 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 çabuk. Çık Moni çık.
Karakterimi sıfırladım.
<laughs> Hadi bebek ya sen de.
Yo, ben burada
Cheetos geldi.
Los Cheetos'lar geldi.
kalacağım.
Aa, o zaman Los Cheetos'ları ben alırım.
Yok, Tung Tung Cheetos'muş doğru.
Bu kim ya? <laughs> Baba bu sen misin?
Evet benim.
<laughs>
Hadi seni bir uçuralım. Gel bakalım, gel uçak bir uçsun.
La cucaracha, la cucaracha.
Hop uçuyorum ben şimdi bakın.
Moni bana doğru gelme bak patlatırım seni ha.
Ya benim ayağımı kim kaydırdı?
Pinyata geldi, pinyata geldi. Çabuk çabuk patlatın şunu.
Şuna sopayla vurun ya.
Tamam ya, tamam, sopayla vuruyorum işte.
Oha kafam küçüldü yine. Tipime bakın.
Hadi baba çabuk ya. Hadi çabuk patlatın şunu.
Patlatıyoruz.
<laughs> Babamın tipine de bakmaya çalışıyorum. <laughs> Moni'yi Moni'yi dövüyorum yanlışlıkla. Aha.
Aha.
Oho.
Aa yine çıktı.
Korn korn sahur çıktı yine.
O benim bu sefer. Ben aldım.
Aha, baba bir bakayım tipine, bir gel bir gel.
Memnun musun yaptığından? Bak. Bak tipime.
<laughs> Çok komik oldun ya.
Ya yürüyün gidin ya. Ben şimdi senin bezinden yine bir şey çalacağım. Bekle sen.
Baba, baba o zaman bu sefer de seni balon yapıyorum.
Onu yardım ediyor musun? Benzin açacağım.
Ediyorum ediyorum.
Balon yapıyorum seni. Bak ya oğlum neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ha? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Yapacağız, çalacağız. Bugün bir şey çalacağız o base'den.
Hayır hiçbir şey çalamayacaksınız.
Enayi yaşlıdan ben çaldım.
Baba
<laughs>
Aynen Moni.
sana çalıyor. Baba sana çalıyor. Baba sana çalıyor.
Aynen aynen. Sen bittin oğlum şimdi sen.
Aa, uçurdum uçurdum uçurdum.
Bekle.
Uçurdum uçurdum.
Bırakın
<laughs>
Moni'nin en sevdiği şeyi çalıyorum.
lan beni.
Bittim Moni.
O klavyeyi çalamazsın.
Ne Moni'nin en sevdisi? Klavye mi?
<laughs>
Klavyeydi ya.
Hadi ya bir tane şapka versenize lütfen ya. Bak video bitecek hala yani şapka gitti çim çize vurdu ya.
Ben dedim o şapka sana gelsin, Roblox'ta saçımı üçe vururum, sıfıra.
Bana da gelmedi ya. Annemin bana da gelmedi.
Arkadaşlar en azından bir tane benim, burası kimin beyzi hep karıştırıyorum ya. En azından benim lan beyzim açılmış. Beyzim açılmış. Babam neredesin?
Moni'nin base'indeyim. Kilitli kaldım. Şapkam gitmesin diye sıfırlamıyorum kendime.
Şu Night Vision'ı vereyim bir kendime.
<laughs> Tam izin vereyim.
Tamam benim base'im. Aha Lucky Block açıyorum arkadaşlar. Açılmış. Arkamızı dönelim. Sürpriz olsun. Ne çıkacak ne çıkacak ne çıkacak acaba açıldı mı? Aa, açıldı.
Tipi tipi tako toko çıkacak.
Aa, inanamıyorum ya, inanamıyorum. Hep Sürü şeyler çıkıyor ya. Oo, sekiz x şans. Ya Allah aşkına ya. Yeter artık ya. Benden bir şey çalıp çalıp durmayın ya. Durmayın ya. Şunu
Alıyorum Moni,
Aha bebe.
düşürelim.
yardım et.
Şunu düşürelim.
Moni yardım et.
Ondan sonra şunu
Ay,
<laughs>
şuraya atıralım.
çaldım işte.
Ya
Çaldım, çalacağım dedim.
ne çaldı bu? Ne çaldı?
Lia gitti.
Çaldım, çaldım.
yüz yirmi milyon veren Brainrot'un gitti.
Ya baba şunu geri ver. Beni sinir etme ya.
Lia, Lia gel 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 ondan çalalım gel.
Ya çalarım zaten de. sekiz x var ya şu an. Şu an sekiz x var arkadaşlar. Aha böyle yapınca baksana sanki Bombardino Krokodilo uçuyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Hilesi de mi oldu? Bakın Bombardino Krokodilo uçuruyorum. Aa, eski halime döndüm ya. Oho! Oğlum bunu görmediniz mi? Rainbow Secret Lucky Block, inanamıyorum. Oha!
Göremedim.
Oha, iyi ki önünden geçmiş. O bir tane daha vurdu.
Oo, bir şey de vurdu.
Dur Moni dur, niye ağlıyorsun hemen ya?
Döndürün, döndürün, döndürün.
Niye ağlıyorsun? Sona kadar yürüyecekti ya.
Bir şey olmaz, döndürün zaten özellik vurunca vuruyor.
Ah inanamıyorum, inanamıyorum. Umarım bir şeyler vurur ya. Arkadaşlar düşünsenize bundan şimdi böyle tuvalet ya da esoksekola çıkıyormuş. Ne kadar fena olur.
Sen var ya onu çıkar, ismimi eşek yaparım.
Yapar mısın? Gerçekten yapacak mısın eşek ismini?
Evet yapacağım, çıkar hadi gel.
Arkadaşlar. Aha o ne? Şunu alın, şunu alın.
Ne ya? Bu ne?
Onu al, onu al.
T-Rex araba.
Çok güzel, çok güzel o, çok güzel.
Bebek Lia'nın alması lazım şu an Secret Lucky Block'u.
Baba daha buna bir şey vurmayacak ya. Hiçbir şey vurmayacak. Bitti onun işi. Bırak gitsin. Galiba arkadaşlar yeni secret ritüel varmış.
Aha bitti etkinlik.
Oha! Ne? Arkadaşlar yeni secret ritüel ne ki? Moni.
Nasıl? Nerede? Kim dedi?
Yukarıda Semih yazdı.
Göremedim ki.
Secret ritüel ne olabilir arkadaşlar? Tahmin bugün ne verdi bize? O kornlarla olmaz herhalde. Secret ritüel neyle olabilir ki acaba? Çok merak ettim.
Hamam böcekleriyle olur mu?
Karker kor olur mu? Aa evet evet doğru.
Hamam böcekleriyle mi hala acaba? Yoksa neyle acaba arkadaşlar? Ben bunu bir araştıracağım. Söyleyeceğim. Çok merak ettim şu an. Büyük bir ihtimal zaten bir yerlere yazıyorlardır arkadaşlar. Ben bunu araştıracağım. Secret ritüelimiz geldi. Buna bakacağız. Bakalım neymiş arkadaşlar. Ama şu an son e, etkinlikler. iki dakika sonra bütün etkinlikler bitecek. En azından bugün gördüğümüz şey şu yüzde birlik olan, yüzde sıfır birlik olan brainrot. Bunu bulabildik. Bir de yeni brainrot olarak bunu bulabildik. Ko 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 sahur. Bir de Secret Lucky Block'umuz var şimdi. E, Rainbow bir daha arkadaşlar, Rainbow yani.
Onu ben çalacağım siz uyurken.
Ha, tamam tamam evet, onu açacağız arkadaşlar diğer videoda. Ve secretlarımı bir tane base açacağım, orada sizin için toplayacağım. Başka da herhalde bugün bir şey görmedik ha.
Evet görmedik.
Evet, görmedik.
Evet görmedik yani arkadaşlar, saat birde oyuna girmeyenler şu an çok bir şey kaçıramadı ama bu secret ritüeli araştıracağım arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca güzel yorumlarınızı da böyle üç tane güzel yorumu şu şekilde ekrana koyuyoruz arkadaşlar. Güzel yorum yapmayı unutmayın. Ve ortadaki videoda sizin için hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.